Bursa Büyükşehir Belediyesi okul spor etkinlikleri kapsamında 17 ilçeden 700 öğrenciyi kayak sporuyla tanıştırıyor.
Uludağ'ı görmemiş öğrencilerimizin Uludağ ile buluşturuyoruz. Her okulda 40 öğrenci Uludağ teleferik ile çıkartılıp toplamda 700 öğrenci kış sporuna tanıma fırsatı bulabileceklerdir. Amacımız çocuklarımızın sosyalleşmesine yardımcı olmak, becerilerini geliştirmek, yetenekli çocuklarımızın erken yaşlarda tespit ederek sisteme kazandırabilmek ve boş zamanlarını değerlendirebilecekleri farklı etkinlikleriyle tanıştırarak sporu bir yaşam biçimi haline getirmektir.
Uludağ'a çıkmanın heyecanını yaşayan öğrenciler hem uzman eğitmenler tarafından kayak sporunu öğreniyor hem de hiç unutamayacakları bir an yaşıyor.
Keles'ten geldim. İlk defa kayak yapıyorum. Gerçekten çok eğlenceli.
Burada kayak yaptık, ilk defa yaptık. Çok eğlenceliydi, arkadaşlarımızla falan kaydık. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Yani ilk defa geldim buraya kayak yapmak için. Yani eğlendim, eğlenceli.